Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte T Baby in No öyle bir şey oynuyoruz. In değil miydi lan? Neyse boş ver, boş ver. Bugün lanetli bebek oynuyoruz arkadaşlar. <laughs> Niye lanetli la? Yanımızda Necmi bebek var. Necmi bebek. Arkadaşlar Necmi bebek. Şu an yalnızım. Night on gün bir, gece bir. Evet. Evet şimdi ah, şurada bir şey var. Bu ne? Ayrılmış. Ne? Böyle bir şeyler. Burada Necmi bebek var. Ne yapıyorsun Necmi bebek? İyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Sana çok kötü şeyler yapacağım. Aha, yaparsın. Kesin yaparsın. Neyse. Şimdi bebeği doyur diyor. Şöyle verelim. Altıma yaptım ya. Ya sen de zaten sadece sıçıyorsun, başka bir şey. Neyse şimdi sen şuraya. Ah, burada bir şey parladı. Donmuş şirket. Neymiş? Ha, bebek sen buraya nasıl geldin? Gelirim işte, sana mı soracağım la? Evet bak sana maçlarım. Burada basket potası var. Ya, aa, bebek. Arkadaşlar. Bir dakika lan. Burada fırın var. Ben bebeği yakarsam oyun biter. O kafası kafası lan. Bir dakika. Çöpe atacağım bebeği, çöpe at. Çöpe atacağım. Ama lan bebek. Dur bir daha açayım. Lan bebek içime gidiyor. Tövbe tövbe tövbe, çarpılmış bu bebek. Evet ben öyle değişik bebeğim. Sana da öyle yapacağım. Ne diyor lan? Neyse, oturalım. Kitap okumamı istiyormuş. Bla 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 bla.
They walked through the golden garden gate. Look at the pretty trees. They walked along the pretty pebble path. Look at the colourful Flowers. They walked past the fabulous. But the prince didn't like the garden and started kicking down the trees. He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves. He ruined everything for fun. The cat watched on in fear. "What a mistake I made," the cat cried out. "I should never have brought him here."
Kafamda uyumuş ya, ben gidiyor. Donuşayım bebeği. Biraz kedi mi arasak? Kediler ne onu bilmiyorum da arayacağım. Kafamda köpük vardı. Al kedi. Neyse. Yatalım artık. Biz nerede yatacağız? Bu koltukta mı uyuyacağız? Evet, koltuğa geçelim. Oturalım. Lan bebek gel la buraya, gel la buraya, gel la, gel la, gel la, gel la, gel la buraya, gel la buraya. Kapı mı açıldı? Burası, burası ne gitti abi? Burada ne var? Gidelim. Gidelim. Orada bir kadın var.
Snow. A curiosity in July, following such a sweet spring.
Gel lan, çok üzgünüm.
It started when I took this job, but I was not the first.
Arkadaşlar Neriman bebek ağlıyor.
They are with me.
Bu bir tane bakıcı bir şeyler yapmış mı yok, onları anlatıyor. Niye gelmiyor? Nerede lan bu? Niye gelmiyor onlar, çıktım la. Niye gelmiyorsun la sen? Bana yemek ver. Yemek ver bana, yemek ver, yemek ver, yemek ver. Dolapta yemek yok ki donayım. Bana masal okula. Uykum geldi. Tamam sana. Ne? Hı hı. Şimdi okey. Git. Oldu onu. Konuşun çocuk. Neyse gidelim. Uyuyalım artık. Bir uyutmadı korkunç bebek.